Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Gizem Karaca hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Hakkında bilgi sahibi olacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizi belirtirseniz bütün yaptığınız yorumları değerlendireceğim. Hayran olduğunuz ünlüleri de belirtirseniz hakkındaki sevdiğiniz ünlülerin hakkında bilgiler edinip daha fazla bilgiye erişebilirsiniz. Şimdi dilerseniz Gizem Karaca hakkında bilgiler vermeye başlayabiliriz. Gizem Karaca yedi Eylül bin dokuz yüz doksan iki tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. bir yetmiş boyundadır. Başak Burcu'dur. Annesinin adı Münevver Karaca, babasının adı Cüneyt Karaca'dır. Gizem Karaca ailesi hakkında şu bilgileri vermiştir bizlere. Annem ev hanımı, babam makine mühendisi. Anne tarafım Arnavut, baba tarafım Selanik göçmeni. Küçükken ailem Amerika'ya taşındığı için çocukluğum Amerika ve Kanada'da geçti. İlkokulu Amerika'da, ortaokulu Kanada'da bitirdim. Lise yıllarında Türkiye'ye döndüm. on altı Eylül iki bin on yedi tarihinde Güzel Köylü dizinin çekimleri sırasında tanıştığım Kemal Ekmekçi ile evlendim. Eşim turizm sektöründe çalışmakta. Annem ve babam New York seyahatine çıktıklarında Flor-, Florida'yı çok sevmişler. Kızımız burada okusun demişler. altı yaşımdayken Florida'ya taşındık. Babam Flori-, Florida'da kasırgadan hasar görmüş evleri alıp yaptırıp satmaya başladı. İlkokul ve ortaokulu orada okudum. Sonra Kanada'ya taşındık. Lise ikiye kadar oradaydım diyerek ailesi ve geçmişi hakkında bilgiler vermiştir bizlere. Gizem Karaca, Karaca çocukluk döneminde şöyle anlatmaktadır. Çok çabuk öğrenen ve her zaman uyumlu bir çocuktum. Her yere kolay adapte olmayı bilen biriyim. Kendimi seyyah ruhlu olarak tanımlıyorum. Bir yere ait değilim. Kök salamıyorum. on üç, on üç okul değiştirdim. Okulların yeni kızı hep bendim. Çok ya-, çocuk yaşlarda astronot olmak istiyordum. Florida'da yaşarken kendimi zorla uzay kampına gönderttim. O zamandan bu yana tek kalan şey ise sadece uzay belgesellerine bayılıyor, bayılıyor olmam diyerek çocukluk dönemi hakkında bizlere bilgiler vermiştir. Gizem Karaca eğitimini İstanbul Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyatı bölümünü tamamlayarak bitirmiştir. İngilizce, Fransızca biliyor. Amerika'ya gidip New York Film Akademisi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. Hayatının dönüm noktası olarak anlatabileceği olayı ise bizlere şöyle aktarmaktadır.
Miss Turkey iki bin on bir güzellik yarışmasına katılıp ikinci olmamla hayatımın akışı, de- akışı değişti. Yarışmadan sonra bir süre mankenlik yaptım. Sonra gelen dizi tekliflerini değerlendirdim. Aslında hal ve tavırlarımla erkek gibi bir kızdım. Yarışmada ikinci olduktan sonra kendimi Londra'da Türkiye'yi temsil ederken buldum. Ardından oyunculuk teklifleri gelmeye başladı. İlk işim Eve Düşen Yıldırım'da başrol oynamak oldu. Oyunculuk aklımda hiç yoktu ve sürpriz oldu benim için diyerek hayatındaki dönüm noktasını bizlere anlatmıştır. Oyunculuğa ilk adımını iki bin on iki tarihinde Eve Düşen Yıldırım dizisiyle atmıştır. Bu diziden sonra yıldızının parladığı proje ise Emir'in Yolu dizisinde canlandırdığı Güneş Sancaktar karakteriyle olmuştur. Bu karakterden sonra yıldızı parlamaya başlamıştır. Gizem Karaca kişilik özelliklerini ise şöyle anlatmaktadır bizlere. Bana mantıksız gelen her şeye, düzensizliğe sinirleniyorum. Aşırı samimiyeti sevmiyorum. Mese- mesafeyi tercih ediyorum. İçi dışı bir, içi dışı bir insanım. Enerjik ve hiperaktif yapıya sahibim. Kontrol delisiyim. Bu yüzden her işi kendim yapmak istiyorum. Bazen içimden kendime dur dediğim oluyor diyerek kendini bizlere anlatmaya çalışmıştır. Gizem Karaca düşünce yapısını ise şu sözlerle ifade etmektedir. Dışarıdan soğuk birisi olarak görünsem de aslında öyle değilim. Biraz kabuk oluşturuyoruz, oluşturuyorum sanırım. Ben yakın olduklarımla samimiyimdir ve onlar için elimden gelenden çok daha fazlasını yaparım. Bu özelliğimi seviyorum. İçimde sürekli bir iyilik yapmalıyım hissi var. Sevmediğim tek bir huyum var, o da bazen kendi kendime çok kuruyor oluşum. Olmayan şeyleri aklımda canlandırıp ya olursa diye kendimi üzebiliyorum. Bu huyumdan sürekli kaçmaya çalışıyorum diyerek düşünce yapısını anlatmıştır. Gizem Karaca'nın ilk sinema filmi Seni Seviyorum Adamım filmiyle olmuştur. Gizem Karaca aşk hakkında da şu söz, aşk hakkında şu sözlerle konuşmuştur aşk için. Ben aşka çok sadık bir kadınım. Aşkımı dolu dolu, hiç boşluk bırakmadan yaşarım. Karşımdaki de öyle. Her şeyi onunla yapmak, yeni yerleri ilk onunla keşfetmek isterim. Bazen kendimi kaptırıp biraz anaç olabiliyorum diyerek aşk hakkında güzel cümleler kurmuştur. Hayata karşı bakış açısını ise şu cümlelerle ifade etmiştir Gizem Karaca. Hayatta ne yaşarsam yaşayayım hep her işte bir hayır vardır diye düşünüyorum. Kötü bir olay yaşarsam bundan ders alıp bir dahaki adımımı daha dikkatli atmaya çalışırım. Bugüne dek hiçbir şey için pişman olmadım. Her hatamdan ders almaya baktım.
demiştir. İş ve meslek hayatını, hayatına bakışı, bakışını da şu sözlerle ifade etmiştir. Asla oynamam dediğim bir rol yok. Mesleğim ile ilgili kurallarım da yok. Şunu oynamam, bunu yapmam gibi cümleler de kurmam. Ama aslında bugüne kadar karşıma beni düşündürecek bir teklif de çıkmadı. Şöhret hayatımda büyük bir değişiklik yaratmadı. Sadece artık sokakta tanınıyorum. Garip bir duygu. Oyunculuğa ilk başladığımda başrol ne demek diye soran biriydim. Pes etmedim, çalıştım. Şöhretle birlikte karakterim hiç değişmedi. Egoist, kendini beğenmiş biri olmadım. Hep kendimle ilgili sorunlarım oldu. Sürekli kendimi gözlemleyip geliştirmeye çalıştım diyerek mesleği hakkında ve iş hayatı hakkında bizlere düşündüklerini anlatmıştır. Hayattaki mutluluk kaynağını ise şu cümleyle açıklamıştır. İnsanlar tarafından tanınmak, tanınmak ve sevilmekten mutluluk duyuyorum. Onların ilgisini görünce başarı, başarılı olduğumu hissediyorum demiştir. Kariyer planlaması hakkında da şöyle, şöyle kariyer planlamasını, planlamasını ise şu cümleyle açıklamıştır. New York Film Akademi'ne katıldığım oyunculuk kurslarında hocalarımdan aldığım övgüler ve olumlu eleştiriler, eleştirilerden sonra oyunculuk ile ilgili planlarımı yurt dışında bir film veya dizide yer almak üzerine geliştir, gelişti. Özellikle Amerika'da geçirdiğim çocukluk dönemimde öğrendiğim İngilizcenin bana çok yararı olacağını düşünüyorum diyerek kariyer planlamasında yurt dışındaki film ve dizilerde yer almak istediğini dile getirmiştir. Gelecekte yapmak istediğini ise ilerleyen senelerde kendimi Hollywood'da görmek istiyorum. İngilizcem var, neden olmasın diyerek Hollywood'a adım atmak istediğini söylemiştir hayali olarak. Kaygılarını ise şöyle açıklamıştır. Günümüzde çok fazla insanlık suçu işleniyor. Taciz, kadına şiddet, hayvana şiddet. Gençken otobüste tacize uğradığım bir kadın olarak kendimi koruyamadığım zamanlar oldu. Ne kadar yazık diyerek günümüzün sorunlarından endişe duyduğunu dile getirmiştir. Rol model olarak aldığı kişi ise annesini ve babasını aldığını dile getirmiştir. Hayranlık duyduğu kişiler ise birlikte kamera karşısına geçmek istediği isimler Çetin Tekindor, Ali Erkazan ve Nergis Çorakçı olduğunu dile getirmiştir. Erkekte çekici bulduğu özellikleri ise şu şekilde anlatmıştır Gizem Karaca. Kadının da erkeğin de iç güzelliğinin dışa yansıdığını düşünüyorum. Bir insanda elektrik ve enerji çok önemli. Bu hem duruşunu hem bakışlarını etkiler insanın. Erkekte kesinlikle duruş çok önemli. Devamlı etrafına bakınan erkek bana güven vermez. İnsanlarla olan iletişimine de çok dikkat ederim. Genelde duruşundan öte üstündeki kıyafete ve ayakkabısının temizliğine bakarım. Bunun bir insanın karakterini çok belli ettiğine inanıyorum diyerek erkekte çekici bulduğu özellikleri anlatmaya çalışmıştır. En sevdiği özelliğini ise Hislerinin çok kuvvetli olduğunu, genelde düşündükleri hissettik, hissettiklerinin çıktığını, insanlar hakkında pek yanılmadığını söylemiştir. Bu da Gizem Karaca'nın en sevdiği özelliklerinden biri olmuştur. Evde olduğu zamanlarda ise yemek yapmayı ve vaktini mutfakta geçirmeyi çok sevdiğini anlatmıştır. En sevdiği filmler, etkilendiği filmler ise tam bir Game of Thrones hayranı. Ayrıca Woody Allen, Tarantino filmlerine de bayılıyor kendisi. Scarlett Johansson ise idolü. Oyuncunun Lucy filminde canlandırdığı karakteri oynamak ister, istediğini, istediğini söylemiştir. Gizem Karaca hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir.